Vesveseden nasıl kurtuluruz? Vesvese tamamen telkinden ibaret bir şeydir. Vesveseyi aklınızda bitireceksiniz. Yani insan kendisinde vesvesenin olduğunu anladığı anda vesvesenin bitmesi gerekir. Çünkü vesvese olduğunu bilmediğinizde kendinizi günah işliyor, yanlış yapıyor zannediyorsunuz. Bu zandan dolayı da vesvese artarak devam ediyor. Halbuki bu durumun sizden kaynaklanmadığını, şeytanın telkini olduğunu ve sizin de bundan dolayı bir mesuliyet altına girmediğinizi, günahkar olmadığınızı anladığınız zaman vesvese kendiliğinden gidecektir. Vesveseyi gözünüzde büyütmeye gerek yok. Şeytanın hilesi zayıftır. Ebu Hüreyre radıyallahu anh anlatıyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın ashabından bir kısmı ona sordular. Bazılarımızın aklından bir kısım vesveseler geçiyor. Normalde bunu söylemenin günah olacağına kaniyiz. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam, gerçekten böyle bir korku duyuyor musunuz diye sordu. Oradakiler evet deyince, işte bu korku imandan gelir, vesvese zarar vermez dedi. Diğer bir rivayette, şeytanın hilesini vesveseye dönüştüren Allah'a hamdolsun demiştir. Müslim'in İbn-i Mesud radıyallahu anh'dan kaydettiği bir rivayet şöyledir. Dediler ki, ey Allah'ın Resulü, bazılarımız içinden öyle sesler işitiyor ki, onu bilerek söylemektense kömür kesilinceye kadar yanmayı veya gökten yere atılmayı tercih eder. Bu vesveseler bize zarar verir mi? Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam, hayır, bu korkunuz gerçek imanın ifadesidir cevabını verdi. Şeytanın birinci gayesi insanın imansız olmasıdır. Bunu başaramadı mı geri adım atar ve onun ibadet etmemesine çalışır. Kulu bu şerefli vazifeden uzak tutmak için çok uğraşır. Kalbine bir takım kötü şeyler fısıldar ve insan bunların kendi kalbinden geldiğini sanarak rahatsız olur. Bu defa şeytan yeni bir oyun sergiler. Böyle karışık bir kalp ile de Allah'ın huzuruna durulmaz ki der. Kul bu desiseye kandı mı şeytan zafere ulaşmıştır. Halbuki her akıl kabul eder ki namazda bulamadığı huzuru namazı terk etmekle yakalayacak değildir. İbadet ve itaati bırakıp günah ve isyan yoluna giren bir insan ilahi feyizden gittikçe uzaklaşır. Tek çıkar yol ibadete devam etmektir. Namazda aklına ne gelirse gelsin, haydin namaza, haydin felaha sözlerini işittiğinde Rabbinin seni huzuruna çağırdığının şuuru ile namaza koşmalısın.
O anda aklına kötü şeyler gelebilir. Ama sen aklından ne geçerse geçsin, namaza gitmekle bu emre uymuş olursun. Kalbime kötü şeyler geliyor bahanesiyle namazını kılmasan, emre isyan etmiş olursun ve böyle bir özür seni suçlu olmaktan kurtarmaz. Önemli olan emri tutmak ve namaza koşmaktır. Kalbimizin namaz esnasında ideal bir huzuru yakalaması ayrı bir meseledir. Her taraftan mermiler yağmakta ve biz bu dehşetli ortamda huzur aramaktayız. Bunu başaramayacağımız açıktır. Ama huzur bulamıyorum diye düşman saflarına iltihak edecek de değiliz. İşte günahlar birer mermi, birer ok. Bu asrın toplum hayatı bir harp meydanı gibi. Her yandan yüzlerce hücuma uğrayan bir insan namaza durduğunda ihlaslı, huzurlu bir ibadete zor muvaffak olur. Ama o zorlukta ayrı bir değer vardır. Harp esnasında ve cephede tutulan bir nöbetle, sulh zamanında çarşı içinde tutulan nöbetin bir olmadığı açıktır. Daha geniş kitlelere ulaşmamız için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.